Herkese Farming Simulator yirmi beşten yeniden selamlar. Bildiğiniz üzere sizlere kanalın topluluk bölümünde bir anket yapmıştım ve rehber serisiyle ilgili en çok istediğiniz konuyu sormuştum. Sizler de hayvancılığı seçmiştiniz. Bugün hayvancılığa tek tek farklı bölümler şeklinde giriş yapacağız. Bugün sadece tek bir hayvandan başlayacağız. Büyükbaş hayvancılığı bugün sizlere göstereceğim. Rehber serimizde kapsamlı bir rehber olacak ancak gereksiz detaylara kesinlikle girmeyi düşünmüyorum. O yüzden önemli püf noktalarını anlatacağım ve bunlar dışında hiçbir şey anlatmayacağım. Videoları çok uzun tutup sizleri de sıkmak istemiyorum. Hepiniz yeni seriye hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler dilerim. Evet, bildiğiniz üzere yakın zamanda sizlerin de desteğiyle arkadaşlar Giant Software'nin yani Farming Simulator'ın partnerlik programına dahil oldum. Bana bugüne kadar verdiğiniz desteklerden dolayı, videolarıma verdiğiniz desteklerden dolayı, beni yalnız bırakmadığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Sizlere gerçekten minnettarım. Sizlerle birlikte kocaman bir aile olduk arkadaşlar. Sizlerle birlikte emin adımlarla başarıya doğru yürümeye devam ediyoruz. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum dostlar. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi bu rehber bölümünde dediğim gibi büyükbaş hayvancılığı anlatacağım. Şimdi burada ahır türlerini sadece market üzerinde, yani inşaat sistemi üzerinde göstereceğim ama bir tanesi aslında benim en çok önerdiğim olan ahır türünü buraya kuracağız ve başlayacağız. Ben zaten buraya malzemeleri getirdim. Bir tek mineral yem kalmış getirmediğim. Mineral yemi de birazdan getiririz. O basit zaten. Şimdi bugünkü rehber konumuz söylediğim gibi büyükbaş hayvancılıkta ineklerden bahsedeceğiz. Şimdi bugün tabii ki öncelikle şöyle tekrar gelelim. P tuşuna basıp mağazaya girdiğinizde en altta diğer menüsünü görüyorsunuz arkadaşlar. Ve burada inşaat menüsüne giriyorsunuz. İnşaat menüsüne girdikten sonra üçüncü sırada hayvanlar menüsü var. Burada istediğiniz hayvanı seçiyorsunuz. Bugün bizim konumuz inekler üzerine olacak. Bakın. üç ahır türü var. Bunlara bakmayın, bunlar modlu. Ben size oyunda orijinal olanları anlatacağım arkadaşlar. Şu anda orijinal olanların üzerinden gidiyoruz. Bu ahır tamamen böyle üstü açık ve işte manuel kullandığınız bir ahır. Bunu hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Biraz paranızı biriktirin, kredi çekin, sıfırdan başlıyorsanız bir şekilde yolunu bulun ama bunu almayın. İkinci ahırımız beş yüz on sekiz bin euro olan, yine aynı şekilde manuel ama geniş bir ahır olan.
Yem robotsuz inek ahırı şöyle etrafını göstereyim. Bakın. Bunu da tavsiye etmiyorum çünkü T K T yaparken problem yaşanıyor arkadaşlar. Nasıl problem yaşanıyor? Ya oyuna ilk başlangıçta bu işe girecekseniz şayet elinizde işte kuru ot, saman, silaj olması lazım. Bunlar olmuyor. Marketten alıyorsunuz, maliyet çok fazla oluyor. Bir de markette satılan balyalar çok ağır ve tonaj anlamında çok büyük. O yüzden karıştırma mikserine attığınız zaman o aradaki yüzdelik yani karışma dengesi dengeyi bulamıyor ve T K T üretemiyoruz, problem yaşatıyor. O yüzden benim size önerdiğim şuradaki tabii ki yem robotlu inek ahırı Lely Vector artı I D Agro sistemi ile müthiş bir ahır. Tabii bunu buraya ekleyeceksiniz. Yani istediğiniz bir araziye koyacaksınız. Ben şimdi detayları da sizlere göstereceğim. Örneğin diyelim ki şöyle yaptık. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Şimdi diyelim ki bu ahırı koydunuz. Yani koymak istediniz. Diyelim ki şöyle yerleştirdiniz. Bakın burada önemli bir nokta var. Hemen evet ya da hayır demeyin. Önce şurayı bir okuyalım. Yem robotlu inek ahırı için çiti özelleştirmek ister misin diyor. Bakın bu çit özelliği arkadaşlar Farming Simulator yirmi beşte yeni geldi. Bu özellik sayesinde alanınızı istediğiniz gibi genişletebilirsiniz. İster bu üç tarlayı kaplayın, ister daha büyük alan. Ama dezavantajı ne? Mesela diyelim ki üç tane tarlayı kapladım, üç yüz tane inek aldı. Siz içeri üç yüz tane inekle full doldurdunuz. Size görünen arkadaşlar böyle on beş yirmi tane maksimum inek görünüyor. Onun da yine te-, bir dezavantajı daha var. Yani olumsuz bir noktası diyeyim. O da ne? Yani görüntü de çok kötü oluyor. Yani bomboş böyle bir bomboş bir mera görüyorsunuz baktığınız zaman. O yüzden çiti özelleştirmek istiyorum evet deyin ama çok a-, araziyi böyle abartmadan, yani çok böyle abartılı bir şey yapmayın. Benim tavsiyem. Ya yine siz bilirsiniz ama bakın mesela burada ben örneğini uygulayacağım sizlere. Ya mesela şu, sadece bu tarlayı kaplayacak şekilde gidelim. Öyle ilerleyelim. Yani sadece bu tarlayı kaplarsak çok abartmadan arkadaşlar. Ben şu an çok detaylarına girmeyeceğim. Önemli olan burada dediğim gibi yani çok alandan ziyade aslında düzgün bir ara alan, düzgün bir şey yapmak, olaya girmek. Yani yoksa alanı her türlü hani bir şekilde şey yaparsınız, o sorun değil de. Evet şöyle sanırım şöyle. Ve diyor ki ikinci bir uyarı daha veriyor burada arkadaşlar. Buna da bakacaksınız. Evet burada tekrardan çayır ekmek ister misiniz diyor. Buna evet diyorsunuz. Evet demezseniz bu zemine buralara bakın. Gördünüz mü? Buralara çayır ekmez. Bu önemli arkadaşlar. Hop leylek geçti. Aa bak leylekler gidiyor. Bakın buradalar.
Ya şu canlılık bile bu oyunda müthiş bir detay ya. Bakın ne kadar canlılar. Evet, bunları yaptınız ve ahırın ilk aşamasını kurdunuz arkadaşlar. Söylediğim gibi unutmayın bakın. Bu ahırdan başka ahır kurmayın arkadaşlar. Yani diğerlerini kurup da amelelik yapmaya gerek yok. Yani işin açığı bu. Ben size samimi söylüyorum bunu. Diğerlerini kurup da bu işin ameleliğini yapmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Yani gerek yok. Niye uğraşacaksınız ki yani? Gerek var mı? Bence gerek yok. Yani diğerleriyle uğraşıp da elle, yani hazır teknolojiler varken, işte Lely Vector ve I D Agro sistem varken tutup da yani diğer saçmalıkla uğraşmazsınız. Şimdi bunu kurduk. Bu cepte. Bir detayımız daha var. Bana birçok arkadaşımız yorumlar kısmında vesaire soruyor. Şey kurduğunuzu söylüyorsunuz mesela. İşte katı gübre yeri kurduğunuzu söylüyorsunuz. O katı gübre yerini kuruyorsunuz da bazen yanlış yere kuruyorsunuz. Bana e, bazı videolarda yazıyorsunuz. Yani işte abi kurduk ama olmuyor diyorsunuz. Bakın. Şimdi birincilikte. Öncelikle onu kuracağız. Tamam. İnşaat bölümüne geldik. En üste geldik. Buradan silolara geçtiniz. Silolarda şurada gördünüz mü? Bak gübre yığını. Gübre yığını geldiniz. Bakın. Bunu mouse'un sağ tıkına basılı tutup çeviriyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Bak. Üste bakın, mouse yeşilleniyor. Mouse'un sağ tıkı. Sağ tıka basılı tutun. Mouse'u normal aynı çe- normal çevirir gibi çevirin. Bunun yönünde bu şekilde yapacağız. Sonra mouse'un orta topuna basılı tutarsanız şöyle kamerayı çevirebilirsiniz. Bakın mouse'un orta topuna basılı tutarsanız kamera döner. Bakın ne diyor? Başka nesneyle üst üste geliyor diyor. F bir menümüz hemen önümüzde açık. Bakın gelişmiş kontroller menüsü. B tuşuna bastığınız zaman ne oldu? Gitti. R'ye bastığınız zaman hizalamayı açtı. Tık. Bunu kurdunuz. Bu da cepte arkadaşlar. Her şeyi yaptık. Şimdi gübre yığını kurduk. Ahırı kurduk. Yerleşimini yaptık. Üçüncü önemli detay ise buralara istediği ürünleri koymak. Önümüzdeki yer kuru ot. Resmi zaten duvarda görüyorsunuz. Saman. Yine resmi aynı şekilde duvarda görüyorsunuz. Ve silaj. Yine resmi aynı şekilde duvarda görüyorsunuz. Ekstradan bu ahır için normalde bu işin ameliyatını yapmak isteyen arkadaşlar yine her türlü mineralli yem alacak. Bakın bu noktada duvarda simgesi var. Mineralli yem. Bu noktaya mineralli yem dökeceksiniz. Bu üçünü koyduktan sonra mineralli yem dökeceksiniz. Ben şimdi buraya kuru ot, silaj, saman hepsini getirdim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ben bunları buraya vereceğim. Mineralli yemi de alacağım, geleceğim.
Ondan sonra size nasıl besleniyor göstereceğim. Biraz da inek türlerinden bahsedeceğiz ve videoyu bitireceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Şimdi ben bunları bir vereyim hızlıca. Ondan sonra mineral yemi alalım gelelim. Mineralli yemi verirken devam edelim. Peki mineralli yemi nereden alırsınız? Araç mağazasına geliyorsunuz. Hayvanlar kategorisine geliyorsunuz. Bakın besin kategorisine girdiniz. Ve burada mineralli yem var. Bunlardan normalde orası yüz yüz on ton civarı alıyordu. Ben şimdi sizlere göstermek adına sadece sekiz ton alacağım. Bu bizim için yeterli olacak. Hemen şöyle size göstereceğim şekilde aynı bu şekilde gelin. Traktörün römorkuyla yanaşın. R tuşuna basın arkadaşlar. Hiç yüklemeye, palete falan uğraşmayın yani. Direkt işinizi kolaylaştıracak şekilde yaparsanız daha pratik olur. Bu şekilde dolduracaksınız. Ondan sonra çiftliğe götüreceksiniz ve oraya dökeceksiniz. Ondan sonra zaten oradaki sistem devreye girecek. Ben şimdi bunları doldurayım, çiftliğe götüreyim. Sistemi devreye sokayım. Oradan da ineklerimizi seçelim. İneklerle ilgili detayları sizlere anlatayım. Ondan sonra devam edelim. Haydi bakalım. Evet, çiftliğe geliyorsunuz. Mineralli yem noktasına yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi burası çok fazla alıyor. yüz yüz on ton civarı mineralli yem oluyor bu nokta normalde. Ve mineralli yemi de buraya döküyorsunuz. Ondan sonra inekleri almaya geçiyoruz. Evet, hepsi döküldü. Şöyle traktörümüzü şuraya park edebiliriz. Şimdi şuraya geldiğiniz zaman bakın gördünüz mü, sağ alt köşede bir ekran açıldı arkadaşlar. Bizim çitlerle genişlettiğimiz ahır yüz kırk altı tane hayvan alıyormuş şu anda. Normalde doksan altı alıyor bu orijinal haliyle. Burada besin, saman, doğal gübre vesaire bunlar var. Şimdi bizim eklediklerimiz içeriğine kuru ot bakın kırk dokuz ton, silaj kırk ton, saman kırk beş ton, mineral yem sekiz ton. Her şeyimiz tamam. Bütün, bütün eksiklerimizi hallettik. Şimdi şu diğer tarafta hayvan alma yerimiz var arkadaşlar. Şurada hayvan almak için simgemiz bulunuyor. Evet. Buraya geldiğinizde R tuşuna bastığınızda. Şimdi buradaki hayvanlarda farklılıklar var. Hepsi farklı cinsler, hepsi farklı türler. Hepsinin süt üretmeleri veya et verme durumları farklı oluyor. Şimdi size kısaca özet geçmeye çalışacağım burada. Şimdi burada Montofon ineği, herkesin bildiği ünlü Montofon ineği, süt ve mandıracılık için kullanılan bir inek ancak Holstein'a nazaran daha yavaş süt verir. Holstein en verimli süt veren inek türüdür.
En çok sütü almak istiyorsanız, yani bol süt almak istiyorsanız Holstein. Ya işim sütle uğraşacağım, işte ne bileyim peynir yapacağım diyorsanız Holstein kullan. Montofon'u ben önermiyorum. Onu söyleyeyim. Yani süt için eğer ki normal inek sütü istiyorsanız Montofon değil Holstein, ki Holstein dediğim gibi en iyi türdür sütte. Bunu kullanın. Buraya araya yavru alırsınız almazsınız bilmem. Ben genelde biraz alıyorum, sonra yavruların doğmasını bekliyorum. Çok güzel bir ortam oluyor. Beni Hochbergmann'dan takip eden dostlar bilecektir. Angus. Angus türümüz ise kar amaçlı kullanılıyor. Yani kurbanlık dana diyelim biz buna. Kurbanlık dana. Alacaksınız, besleyip kilosunu arttıracaksınız. Fiyatı da yükselecek ve kar amaçlı satacaksınız. Angus'un amacı bu. Limuzin yine aynı şekilde kar amaçlı kullanılıyor. Bakın ne diyor? Kar amaçlı yetiştirilir ve satılır diyor. Burada yine aynı şekilde et ineği, yani kurbanlık diyelim. Kilosunu arttırıp satacaksınız. Ve oyuna F S yirmi beşte eklenen mandalar. Peki mandaların diğer ineklerden farkı ne? Yine mandalar, Holstein'lar ve Montofonlar gibi süt veriyor. Ancak Holstein'dan veya Montofon'dan aldığınız o seri süt üretimini mandada bulamazsınız. Manda çok yavaş süt üretir ama sütü çok kıymetlidir. Sütünden mozzarella peyniri yaparsınız ve çok güzel paralara satarsınız. Bir paleti on dört on beş bin dolardan gidiyor. Yani bunun da sütü az ama değerli. Eğer işletebilirseniz mandada çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Son kez özet geçiyorum. Mandanın sütü az ve değerlidir. Mozzarella peyniri üretirsiniz ve parayı götürürsünüz arkadaşlar. Limuzin ve Angus da et ineğidir. Bunları sadece kar amaçlı üretip satarsınız. Holstein süt almak istiyorsanız en ideal inektir. Çok güzel süt verir. En seri ve en çok süt veren de Holstein'dır. Montofon yine süt verir ama Holstein'a nazaran biraz daha az süt verir. Şimdi ben size burada göstermek amaçlı, sadece göstermek amaçlı şuradan biraz inek alacağım. on tane inek yeter bize. Burada derdimiz size şeyi göstermek arkadaşlar. Hani buradaki I D Agro sistemi nasıl çalışıyor? Amacım bu. Şimdi ineklerimizi aldık. Zamanı hızlandıracağız. Ve kapaklar kapanacak ve I D Agro sistemi devreye girecek. Şöyle F P S kamerasına geçelim ve siz de rahatlıkla görün.
Ayrıca altlarına saman serptiğinizde de ekstradan, bunu söylememe gerek yok, birazdan göstereceğim. Nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bunu ekstradan göstermeyeceğim. Çok basit bir olay çünkü. Saman üfleyici mağazadan alacaksınız. İçine saman atıp içeride altlarına üfürüp yatak yapacaksınız. Şu noktaya katı gübre çıkacak. Bakın ilk olarak silajı aldı ve hazneye koydu. Şu anda I D Agro. I D Agro dediği cihaz şu arkadaşlar, bak şu. I D Agro dediği sistem bu sistem. Bakın hop geldi, samanı aldı. Lely Vector dediği ise içeriden birazdan çıkacak olan otomatik robot. I D Agro sistemi şu karışımı yapan, robota karışımı taşıyan kepçe. O otomasyon sistemi. Şu robotumuzun ismi ise Lely Vector. I D Agro artı Lely Vector sistemiyle çalışan bir ahır. En sonunda kuru otu bu şekilde alıyor ve tekrar Lely Vector'e veriyor. Şurada gördüğünüz beyaz hortumdan ise mineralli yemi zaten makine içine alıyor. Ama bununla ilgili bir animasyon yok. Evet. Ben şimdi zamanı normale aldım ve Lely Vector'ü takip ediyoruz dostlar. Bakın I D Agro şu arkadaşlar. I D Agro sistemi şu sistem. I D Agro sistemi çalıştı. Ne yaptı? Bakın Lely Vector'ün içine şu an T K T'yi otomatik yapan bir cihaz Lely Vector. Bakın gidiyor. Ben şöyle üstten gösteriyorum ki içindeki T K T'yi görün diye. Bakın ineklerimiz içerideler. Lely Vector en başa kadar gidecek. Ve buradan hayvanlarımıza tekrardan dönüp yemleri şu noktadan, tam yürüdüğüm yerden bakın bu şekilde böyle dökecek. Döke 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 gelecek. Lely Vector bunu belli aralıklar ile yapacak ve düzenli olarak düzenli saatlerde hayvanları besleyecek. Siz oyuna girip diğer işlerinizi yapsanız bile içeriği doldurduğunuz zaman bütün hazneleri ve mineralli yemi Lely Vector bu işi sizin için otomatikman halledecek. Kapağı açacak. Bakın evet şu anda görüyorsunuz önden döküyor. Bakın gidiyor, gördünüz mü? Yani şöyle göstereyim. Ve şöyle bir detay daha var. Lely Vector'ün önüne durursanız, geldiği yol güzergahına durursanız o da belli bir süreden sonra şu şekilde duracak. Çekildiğinizde işini yapmaya devam eder Lely Vector. Bu bir çiftlik otomasyon sistemi arkadaşlar. Bununla ilgili merak ederseniz YouTube'a Lely Vector otomasyon sistemi yazın. Türkiye'de birçok çiftlik artık bu teknolojiye geçti. Evet, saman mevzusunu diyorduk. Bakın şu anda menüden gösteriyorum, artık bitireceğim.
P'ye bastığınızda saman üfleyiciler var. Bakın direkt hayvanlar kategorisinde, aynı kategoride. Saman üfleyiciler geldiniz. Şunlar şu D L C. Bunu göremeyebilirsiniz. Bu Yearly Bundle paketine dahil ve ayrı D L C olarak satılıyor. Şunu alın ya da şunu alın. Neyse. Saman üfleyiciler aldınız. İçine saman balyasını koyacaksınız. Bu noktaya geleceksiniz. Zaten sizde I tuşu, saman üf-, üfürücü, buraya boşalt veya boşalt diye bir tuş çıkar. Oradan direkt bu noktalara, bakın şu noktalara üfürecek. Bu altlarını komple samanla dolduracak. Hayvanlar menüsüne geleceksiniz. Siz burada bütün hayvanların bütün besinlerini verdiniz. Şurada size açılan menünüzde bakın kaç adet hayvanınız, sağlık durumu, üreme durumu, içerideki ürünler, neler var neler eksik, buradan takibini yapabilirsiniz. Bu menü de önemli. Kısacası büyükbaş hayvancılıkta en önemli hususlardan biri olan ki bu ahır bence en önemlisi ve en iyisi. Yani bunu alın arkadaşlar. Yani başka ahır almanıza gerek yok. Şu an ben on tane inek aldım. Bakın çok tatlı güzel bir ortam var. Büyükbaş hayvancılıkta detaylar bu şekildeydi. Ne yapmanız gerektiğini sizlere detaylı bir biçimde anlattım arkadaşlar. Rehber serisinin ilk bölümünü burada sonlandırıyorum. Bir dahaki bölümde küçükbaş hayvancılığa bakacağız dostlar. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.